Sizinle görev yapacağız. Ben bir iki tane görevimi yaptım. Yeni karakterler çok fazla çıkartamadım. Hatta hiç çıkarmadım. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle yeni bir şey öğrendim. Saklana saklana gideceğiz. Yeni bir simge de aldım.
I have the money. Don't worry.
Böyle yani. Şuradan sen çık. Sen çıkmayacağım. Şöyle çıkacaksınız. Destek gelmiyor bazen. Bundan dolayı ölebiliyorsunuz. Bunları doğru yapın. Evet arkadaşlar, şimdi ölüyoruz. Ben çok konuşmayacağım. Bu sefer izleyin diye. Kesinlikle bunu kazanacağız da neyse. Kazmayacağım. Zıkıt, zıkıt. Hepsini aldım. Geri sayım.
Business.
Evet arkadaşlar.
I knew I could do it.
Şimdi saklanma zamanı. Çıkmayalım. Burada saklanacağım. Çok sessiz olmalısınız. Ama çıkıp da böyle atabilirsiniz.
How may I help you?
Arkadaşlarımla oynamak isterdim. Ama onların da kupası yok. Devam edelim. Tamam. Şimdi taktiğimizi gene uygulayacağız. Çalılıktan saklanacağız. Seni bir alalım ilk önce.
Warranty expired.
Ondan sonra buradan çıkacağız.
Get out of my shop.
Destek ekip olduğu için
I'll be right with you.
bu sefer ben kötü oynadım.
Open for business.
Kabul ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi
<laughs> Everything is fine.
I owe you. Another Customer!
You know, just take it up with my accountant. Whatever the terms and conditions. Open for business. Oh, I have the money. Don't worry. I'll be right with you.
Yandık, gittik.
You break it. You bought it.
Devam ediyoruz.
Get out of my shop!
Öldük kesin.
You break it. You bought it.
Evet, şimdi de gittik. Burada görevim bitti.
Yeah, just keep buying.
Evet arkadaşlar. Grif aksesuar çıkıyor. Böyle bir işe yarıyormuş bu da. Neyse, Griff'i kullanıyordum, işe yarar. Alt maden. Ya da yok. Şunu oynayalım. Şunu oynayalım. O zaman burada kaçmak lazım. Griff yazı tura atıyor mu? Bilenler varsa söylesin. Atmıyor normalde saldırısında. Bakalım. He. Para atıyor.
Try some snake oil extract.
Evet. Ortaya gidelim mi?
Open for business.
Çılgınlık yapıp ortaya gideceğim.
Get out of my shop!
Gene arabanın.
Yenelim. Her zaman. Ben bunu da Griff'le bir türlü kazanamıyorum. Griff'i ben arkadaşlar çok sevmiyorum. Çünkü para atıyor. Tamam, iyi hasar veriyor ama uzaktan çok kötü.
Open for business.
Burada diğer aksesuarı olsa işe yarar. Bu aksesuar hiçbir işe yaramıyor. Zık. Zık zık zık. Yenilik. Ve kazanmışız.
Oh, yeah, just keep buying.
Orada durunca kazanıyoruz galiba. Orada zaman geçiyor galiba. Ama onun içinde ölmemek lazım. Gidelim. Çok yanlış bir yerde geldim.
Your refund. Oh, I have the money. Don't worry.
Uy! Yükleri kaptım.
Uh-huh. It's a bling thing.
21 yük oldum.
Open for business.
Devam ediyoruz. Şuradan gidelim. Aha.
<laughs> Everything is fine.
Burada da Fang varmış.
Business.
Buradan gitseydim keşke. Gel. Zık.
Oh, have a refund.
Don't
Touch the merchandise.
Ahtapot Fang.
No refunds!
<laughs>
Everyone gets a two.
Coşma zamanı.
Another customer.
Devam ediyoruz. Son hız. Tempoyu takıyoruz. Hemen hızlıca devam. Şimdi bunda da taktik buldum. Gidiyoruz ya. Buradan şöyle.
I have the money. Don't worry.
Ana.
Open for business.
Burada bekleyeceğim. Orada yok. Yok yok yok. Burada bekleyeceğim. Da yok. Burada artık. Ay, burada da kimse yok. Yokum sanacaklar kesin. Çünkü ben burada değilim. Yeni aksesuarlar gelmiş galiba. Baza falan. Ben geçeceğim. Aha, kimse yok. Git. Git. Demedi dedi. Demedi dedi.
Evet. Üçüncü olmuşuz.
Open for business.
Şimdi görevi yapmam imkansız. O yüzden değiştireceğim. Karakter görevi.
Time to show the kids how it's done.
Yapamıyorum. Patladık. Şimdi devam ediyoruz. Tüm hızıyla. Ya da bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz.